Ben Elfatek Elektronik'ten Süleyman Canan, kurucu üye.
Hocam neler yapıyorsunuz yani? Nasıl bir başladınız? Önce onu sormak isterim.
Biz Elfatek'te bundan on sene önce iki bin altı yılında başladık. Konya'da vinç sektörüne yönelik bir ürün üretmeye karar verdik. Vinç sektöründe kumandalar özellikle. Bunları kablosuz, güvenli bir şekilde kontrol etmeye amaçladık. Ve vinç uzaktan kumandalarını ilk Türkiye'de biz ürettik. Bunun yanında zaman içerisinde ihtiyaçlar arttıkça vinç sektöründe farklı ürünlerden üretmeye başladık. Burada görebildiğiniz, görebilirsiniz e, fuarda. Zaman geçtikçe daha da e, farklı ürünlere girdik. Yazıcı üretmeye başladık. Otonom araçlar, e, bu araçüstü beton sistemlerine vinç kumandaları üretmeye başladık. Şu anda bu yolda ilerliyoruz.
Dış ticaret var mı?
Dış ticaret için export firması kurduk. Yurt dışı pazarlamalarımızı o kanaldan gerçekleştiriyoruz. Güney Amerika, Amerika, Avrupa, Afrika ve Uzak Doğu'ya ürünlerimizi pazarlıyoruz şu anda.
Yani sayı olarak kaç ülkeye mal veriyorsunuz?
Şu anda yüz yirmi ülkeye ürün satışımız var.
Ülke. Tabii dış ticaret olarak da bir pazarınız vardır muhakkak.
Evet.
Elemanınız vardır.
Ee, export firmasında on beş kişi. Farklı dillerde Arapça, İngilizce, Almanca, Rusça, Çince bilen arkadaşlarımız var.
Tabii şimdiki piyasalar sizi biraz etkiledi diyelim.
Kesinlikle. Yani bu Covid pandemi o süreci bayağı bir sistemi durdurdu yani.
Şu anda alım gücü de bayağı şey oldu.
Yani dolar bazında her şey fiyatları arttı. Dünya piyasalarındaki enflasyon etkiliyor tabii bizi de.
Şu anki durum yani iç pazardan mı dış ta-, e, ticaret mi sizin için daha uygun bir pazar oluşturuyor?
Yani dış ticaret daha uygun şu anda bizim için.
Dış ticaret daha uygun.
Tabii. Yani Türkiye'de biz giden işimiz var sürekli. Ama dış ticaret bizim için önemli tabii. Arttırmamız gerekiyor ve artarak da gidiyor şu anda.
Şu anda yeni bir yaptığınız bir çalışma var mı? Şöyle söylesem ben, Elfatek'te kaç ürün şu anda şey yapıyorsunuz, pazarlıyorsunuz? Mesela diyelim ki dediniz en son üç boyutlu yazıcılardan da bahsettiniz. İlk başta, e, işte kumandalardan bahsettiniz ama ne çıkar diyorsunuz diyebilir misiniz? Biz Elfatek şirketi olarak üç şirketimiz var ama elli ürün çıkartıyoruz veya beş ürün mü?
Yani evet. Yani Elfatek'te yirmi beşe yakın o ürünümüz var. Yani vinç sektörüne yönelik özellikle. En son yaptığımız iş bu bütün ürünleri bir araya getirip Endüstri dört sıfır çatısı altında toplamaya çalışıyoruz. Yani oturduğunuz yerden, cep telefonunuzdan, bilgisayardan fabrikanızı ne yapıyor, ne ediyor, vinçler nasıl, ne durumda onları görebileceksiniz. Elimizin yok. Ama çok sıkı partnerlik kurduğumuz firmalar var.
Evet.
Türkiye genelinde e, Savunma Bakanlığı'na bir şey yapıyor musunuz?
Savunma sanayi içinde bir şirketimiz var, Sasantek. Ee, bu üretmiş olduğumuz endüstriyel ürünleri savunma sanayine uygun hale getiriyoruz ve o sektörde e, pazar bulmaya çalışıyoruz şu anda.